Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mis gibi çilek reçeli hazırlayacağız. Haydi hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle toplamış olduğumuz çileklerin yeşil kısımlarını alarak ayıklamaya başlıyoruz. Ben özellikle küçük olanlarını ayırdım. Yani bölme işlemi yapmadan bütün bütün reçelimde bulunsun istiyorum. Temizleme işleminin ardından çileklerimizi bol suda en az yarım saat bekletiyoruz. Bu şekilde toprak kısımları gördüğünüz gibi dibine çökmüş oluyor ve üzerinde hiçbir toprak kalmıyor. İncitmeden güzelce çileklerimizi temizliyoruz ve ardından süzüyoruz. Daha sonra çileklerimizi kaynatacağımız tenceremize alıp üzerine şeker ilave ediyoruz. 1 kilogram çilek için ben 3 su bardağı şeker kullandım. Şekeri güzelce üzerine örtecek şekilde ekleyip kapağını kapatıyoruz ve bir gece bekletiyoruz. Ertesi gün gördüğünüz gibi sulanmıştı. Hiç su ilave etmedik. Hemen ocağa alıp orta ateşte yaklaşık 45 dakika boyunca kaynamaya bırakıyoruz. Burada önemli husus karıştıra karıştıra özellikle başında bekleyerek kaynatıyoruz ki reçelimiz taşmasın. 10-15 dakika kaynadıktan sonra yarım sıkılmış limon suyunu da kaynayan reçelimize ilave ediyoruz. Burada önemli bir husus, özellikle reçelin üzerinde oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla alırsanız reçelimizin daha pürüzsüz olmasını, renginin daha güzel olmasını sağlayabilirsiniz. Zaman zaman oluşan bu köpükleri farklı bir tabağa alıyoruz. 45 dakikanın sonunda reçelimizi sıcak sıcak kavanozlarımıza doldurabiliriz artık. Ben sıcak sıcak taneleriyle hemen kavanozlarında doldurup kapağını kapattım. Bu şekilde uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Üzerinde herhangi bir küflenme olmuyor. Tabii ki soğuduktan sonra hemen servis yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Mis gibi reçellerimiz hazır. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim zilini açarsanız videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sevgiyle, mutlulukla ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.